Meclis bütçe görüşmelerine CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık açıklamaları damgasını vurdu. AK Parti sıralarından gelen aday ol çağrılarına aday olup olmayacağımı size kim söyledi karşılığını verdi. Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına MHP ve AK Partili isimlerden değerlendirme geldi.
Benim aday olup olamayacağımı size kim söyledi?
AK Parti sıralarından yükselen Cumhurbaşkanı adayı ol çağrısına bu sözlerle yanıt verdi. Bütçe görüşmelerine CHP liderinin bu sözleri damgasını vurdu.
Ben parlamenter sistem istiyorum. Demokratik, halkçı, parlamenter sistem istiyorum. Ben her kuruşun hesabını veren bir siyaset anlayışı istiyorum.
Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerini ilk değerlendiren isim MHP lideri Devlet Bahçeli oldu. Genel kurula ara verildiği sırada gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bahçeli, çok müjdeli bir konuşma oldu. Zillet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olduğu anlaşıldı ifadelerini kullandı. AK Parti'dense ilk yanıt Grup Başkan Vekili Mehmet Muş'tan geldi.
Burada özellikle sordu arkadaşlarımız. Geliyoruz dedi. Aday mısınız? Cevap yok. Adayız ise kayıtlara geçecek. Kemal Bey'e cevap biz vermiyoruz. Kemal Bey'e cevabı Cumhurbaşkanı adayları veriyor.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da Kılıçdaroğlu'nun sözlerini değerlendirdi, demokrasi vurgusu yaptı.
Yalnız ümitli bir şey duydum Sayın Kılıçdaroğlu'ndan. 2023 seçimlerine aday olabileceği sinyalini verdi. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu 2023 seçimlerinde aday olur ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir arkadaş aday olursa, dostlarıyla birlikte de iktidar olursa ağzımızı açıp bir şey söylersek namerdiz.
Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2023 yılında yapılması planlanan seçimlerde yeniden aday olacağını işaret etti.
AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı milli konularda kararlılıkla yoluna devam etmektedir. İnşallah 2023'te yapılacak seçimlerde de Recep Tayyip Erdoğan bu milletin helal oylarıyla yeniden Cumhurbaşkanı seçilecektir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da Kılıçdaroğlu'nun adaylık sözlerini değerlendirdi.
İlk seçimde nasıl tıpış tıpış yolcu gidileceğinizi göreceksiniz ifadesini kullandı.
Arkadaşlar, lütfen sükuneti muhafaza edelim.
Biz 18 yıldır her seçimden sonra nasıl tıpış tıpış gidildiğini çok gördük. Ama bu vesileyle de CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı da belli oldu bugün. Hayırlı olsun.